Arkadaşlar selamlar, ekiple birlikteyiz ve G T A serisindeyiz. Yanımda bakayım hareketi çalınmış ama hareketi yapmaya devam eden
<chuckles> Gururlu.
<laughs>
Ersin Yekin var. <laughs> Ve Takla King var.
<chuckles>
Beyler hoş geldiniz.
Bari bir hareket bıraksaydınız onu yapaydım.
Hoş bulduk.
<laughs>
Hoş bulduk.
<chuckles>
<chuckles>
Bu arada arkadaşlar ekibin kanallarında çok güzel videolarımız gelmeye devam ediyor. Hem Takla King oyun hem Takla King oyun kanallarını ziyaret edelim arkadaşlar.
Ee, kanka benimkini söylemedin.
Arkadaşlar gizli kanalıma abone olun. Ersin Yekin <chuckles> Gaming gizli kanalım.
<laughs> iki x Takla King dedi. <laughs> Ersin Yekin Gaming'de de çok güzel videolar var arkadaşlar.
<chuckles>
Her gün hemen G T A playlistleri geliyor. Böyle bir saat video istiyorsunuz bazen arkadaşlar.
Evet.
Bazen videolarımız kısa oluyor ama üçünü birden takip ederseniz dolu dolu videolar sizlerle birlikte efendim.
Mantıklı.
Bak
Aynen.
Mantıklı, çok teşekkürler.
çok mantıklı. Rica ederim kardeşim.
Aslında mantık olarak günde üç video atıyoruz değil mi? Ne kadar
Evet.
Evet.
çalışkan bir ekip.
Ve hani bir saat video arkadaşlar. Yani hala bilmeyenler varsa bu vesileyle de duyurmuş olalım. Orada da çok güzel aynı format videolarımız var. Orada tabii bazen ben birinci oluyorum.
Aynen.
Burada genelde olmuyordu ama neyse.
<chuckles> Bazen. <chuckles>
<laughs>
<laughs>
<chuckles>
Kanka bu videoda birinciyim, hadi gel.
Haydi bakalım. Let's go.
Bu arada inan inanıyor musunuz ya? Kimse evet falan demedi.
TikToker haritası.
Oo.
TikTokçuların TikTokçuların
Oo.
Aradığı harita.
He.
sürekli geldiği harita.
Bak Fe- WhatsApp, YouTube.
Ama gizli bir olayımız var burada.
<laughs>
<chuckles>
O zaman vur gelsin abi.
Gelsin Ersin.
O!
Aradan düşme Ersin. Abi buyur. Yoksa aşağı atacaktı.
Hadi bakayım üç yıl.
<laughs>
üç yıl.
<laughs> Dayı.
Kanka bizim olayı görmen lazım.
Oha.
<laughs> Direkt aşağı gidiyor.
Aynen. <laughs> O!
<chuckles>
Arkadaşlar artık ekip birbirine alıştı.
Bu ne ya?
Hemen buyur diyoruz.
Selim abi hemen aşağı atıyor ya. Böyle bir şey var mı ya?
Ya Ersin sus, fitne.
Hoppa. Lan. Dön, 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 dön.
Dönüşte görüşürüz beyler.
Dönüşte sen dönebilirsen kanka.
O! Görüşürüz canım.
Kendinize iyi bakın. Dönüşte aa rampa.
Arkandan kim geliyor Ersin?
Rampa kalmış.
Rampa tampa.
Nasıl rampa ya? Hemen rampaya. Minnak gelecek bence.
Rampa tampa.
Aa X'e basınca var ya arkadan çöp atıyor.
Çok gizli TikToker haritasında birinci olacağım.
Yok. <laughs> Gizli.
<chuckles>
Sever Selim Bey gizli.
Gizli. Gizli.
Kanka ne aldı lan? Gel gel. Rampa gel. Gel dön.
Oo rampa.
Gel Ersin, niye dönmüyorsun?
Rampa.
Bir de benim rengi
O!
Ya git vermesin.
seçmiş.
Ya git araç değiştir, Selim abi gitti ya.
Rampada.
Bak birinci yaptı.
O!
<laughs>
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Birinciyim.
Yine Selim abi birinci yapıyor.
Tur bindiriyorum.
Olur mu ya?
Tur bindiriyorum.
Vazgeçmiyordu.
Oğlum bir yerde Selim
<chuckles>
Sonra niye D N F oluyorum?
demek, bir şey söyleyeceğim. Selim demek Apollo demek. Apollo demek Selim demek.
O!
Ersin.
Kavga da söylenme.
Oo, bu şekilde mi tatmin ediyorsun?
Ersin demek fitne demek.
Oy.
<laughs>
<chuckles>
Sağlam teaming mi var acaba arkadaşlar?
Ersin biraz fitne ver ya. Beni Selim Bey'e kışkırt.
Aa, bu ne Selim abi?
Gel gel.
Apollo geçeyim Apollo.
Abi sen miydin? Pardon. Abi pardon.
<unintelligible>
Oo Selim abi. Tamam bak şu an Apo adalet.
A
Adaletollo.
Adalet. Herkes niye
gel gel.
Böyle bir şey yok.
siyah lan?
Evet ben kırmızıyım ama kendimi kırmızı görüyorum.
Bir dakika. Gelme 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 gelme. Gelme, son dakika düşme.
Kırmızı bana çok yakışıyor arkadaşlar.
Son dakika yapma.
Oy.
Son dakika olmaz.
Olur olur.
<chuckles>
Attı. Ay.
Kanka görüşürüz. Siz takılın.
Bu ne cins arabalar ya?
Oha. Ulan
Kanka takılın siz.
TikToker arabaları
hain Apo.
<laughs> Kırmızıyım.
versus G T A.
<laughs>
Hayır. Ya.
Oo!
Abi nasıl ya?
<laughs>
Aha rampa kanka. Rampa. Rampa papa rampa papa Ersin.
Geldi mi? Ama ben karşıdayım kanka dur.
Ersin Üskün.
Kanka harbi rampa geldi lan harbi Ersin.
Daha gelmedi.
Ersin üzgün gel.
Oy.
Oha ya. Benim almam lazım değil.
Ersin Üskün.
Kanka. Kanka kanka.
Apo bir şey diyeceğim.
Lan.
Lan.
Abi pas attım.
Aa!
Düşmedi.
Ah düşme ya.
Düştü, düştü,
<laughs> Düştü düştü.
Of.
düştü, düştü. Son anda.
Geri geri gittim. Geri geri gittim.
Son anda düştü.
Ersin araba değişiyorum dur.
Oy. Ersin bir çekilir.
Oo.
<laughs>
Ersin düşmedin mi?
<laughs>
Ulan içinden gel. Tüh.
Arkadaşlar full dayak yiyorum.
<laughs>
A, düştü.
<laughs> Selim abi bana çarpacak diye aşağı düştü.
Ah ya, evet.
Apo'yu birinci yaptım arkadaşlar.
Olur mu ya?
O ya
Kanka ben niye kendi başıma birinci
Hayır.
abi.
olmuyorum? Bir şey soracağım arkadaşlar. Bunu size soruyorum. Neden hep beni Selim Bey'le Ersin birinci yapıyordu? Kanka ne yapıyorsun? Kanka orada ne var gizli?
O!
Ulan.
Fake'e bak.
<laughs>
Gizli geçiş, metrodan geçeceğim oraya.
Kanka.
Apollo.
Aa!
Aha.
<laughs>
Apo.
Apollo.
Ne oldu Apo?
Bu sefer Apollo üzgün arkadaşlar.
<chuckles>
Üzgün gördüm seni Apo.
Ersin dur bak kanka bir rüzgar.
Selim abi.
Aa.
Lan hain Apo.
Lan ne oluyor? A!
Oha aşağı düştü tamam.
Aşağı mı düştün?
Düştü ben değil kanka. Ben düşsem niye sevineyim öyle tamam <laughs> diye.
Ersin, Ersin bir dur geri gitsene be.
Selim abi yapsam güzel olur da.
Ersin bir tur geri giderse.
Yap,
Geri gitmek
Şimdi Apo ya
yap, yap.
serbest kanka.
ağlarsa abi, gözyaşlarına
Serbest geri
<chuckles>
dayanamıyorum.
gitmek ya Ersin.
Gel.
O!
Ersin.
Lan hain Apo.
Gel gel. Yakaladım.
Bu kim ya? Selim abi.
Ha? Seni aşağı düşürmek isteyen.
Selim abi.
Oo havada pas attı. Gel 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 gel.
O! A!
Kanka ulan ben düştüm ya dur lan.
<chuckles> Kanka adam var ya hazırda bekliyor Ersin.
<laughs> Sana çarpıyor diye.
<laughs> Harbiden ha, pası
Kanka.
<chuckles>
<laughs>
bekliyormuş.
Gel gel Apollo küçük arabayla geliyor. Sağ benim.
Kanka.
O.
Sağ benim.
Nasıl sağ sol?
Tamam.
Arkadaşlar gel.
Sol senin.
Tamam. Ortadan geçeyim.
Bütün her yerdeyim abi. İndireceğim onu. O bitti ya.
Şu birinci fake bak.
Bir dakika.
Ersin.
Lan.
Ersin. Lan.
<chuckles>
Abi kaçtı ama ya.
Kanka dönme Ersin rampa papa kamyon. Hadi.
Sen bir rampa al ya.
Arkadaşlar şu an kulaklığınızı çıkartın bak. Her düşürdüğümde kanka diye bağıracağım.
Ersin niye bekliyorsun orada Ersin?
Yeni challenge.
<chuckles>
Yok ben onu düşürmeye çalıştım. O yüzden Selim abi.
Cidden kulaklığı biraz şey yapabilirsiniz.
Ya.
Her vurduğuma kanka.
<laughs> Oo! Abi.
Oha.
Kamyon almış. Hain.
Gel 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 gel.
Oha.
Açaydım kollarımı.
Oha ya. O ne lan?
Selim abi sen düşürürsün onu ya.
Ya ya şansa bak.
Kanka. Vurana kadar kanka.
İndirirsin onu. İndirirsin Selim abi.
İndirdim fitne.
Tabii tabii. Hemen.
Ah! Abi lan düş.
Aa geçtim.
Geçti ya.
İkinci.
Tamam.
Tur
Ya nasıl geçti?
Geç geç.
bindiriyorum.
Geç kanka sen geç.
Teaming var ya.
Niye üstüme geliyorsun?
Selim abi tur
<laughs> Kamyona kafa
Teaming
bindiriyorum.
atacak.
var ya.
<laughs>
Nereye geçeceğim oğlum? Adam atacak beni.
Kanka kamyona kafa atıyordu.
Gel gel Selim abi gel.
Ulan teaming var ya.
<laughs> Abi sen teaming olduğuna inanıyor musun?
Abi bana geç dedi ha.
Şu an inandım.
Apo bana geç dedi.
Sence bir tane mi teaming var?
Şu an inandım.
Apo bana geç dedi.
Ersin abi.
Lan nereye gidiyorsun?
Ersin. Ers. Aşağı attı.
Nereye gidiyorsun Apo?
Hain. <laughs> Kanka bir, bir şeye bakacaktım orada ya.
Geri dön Apo. <laughs>
Selim Bey gizli TikTok dedi. Oradaki hamlemi görmem lazımdı.
Ya abi.
Abi buyur. Yol senin.
TikToker'ların gizlendiği harita.
Selim abi geç sen.
Oha! Aha! İlahi abi.
Helal sana.
<laughs>
Az daha düşüyordu.
Oha!
Apo düştün değil mi sen?
Abi birinciliği aldı ya.
Ha tamam güzel.
Adamın görün adamın görüntüsünden korkuyorum ya.
Kanka biraz fren.
Selim abi ben yer verdim ya dönüşte hani.
Biraz fren. Ha ha.
Eyvallah.
Abi sen bu fitneyi bozarsın.
Ha, doğru diyorsun.
Eyvallah.
Abi.
Doğru diyorsun. Doğru diyorsun.
Ha, eyvallah abi. Teşekkür ederim Selim abi.
Arkadaşlar Takla King oyun. Takla King iki G'li Instagram. Artı Takla King.
<chuckles> Bu kim? Öndeki kim?
Apo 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 Apo.
Ersin Er.
Hop.
Aa, Ersin.
Ah! Ersin.
<laughs> Ersin
<laughs> Abi,
Ersin.
üzgün.
abi üzgünüm ama.
Ama Ersin geçti.
Geçti mi kanka? Emin misin? Gel gel.
Geçti kanka. <chuckles>
Ersin.
Kanka ben şuradan geçeyim mi?
Oy!
Geç geç kanka, nereden?
Ya Selim abi niye böyle yaptın?
Kanka. Abi o kamyon almasın.
Ne oldu lan? Düştün mü?
Düştü düştü.
Düştüm ya.
Aa ikinci Selim Bey.
Haydi.
Yo.
Yok mu? Gel gel.
Öndeki o.
Tamam. Abi.
Hop.
A, öndeki
<laughs>
Abi pardon.
o diyorum oğlum. Lan bırak beni gideyim ya.
<laughs> Abi.
Selim abi sen bittin Selim abi sen bittin.
Arkadaşlar şaka bir yana hani geçen videoda demişsiniz teaming olayı yok.
<laughs>
Biz tamamen Selim Bey'le Ersin oynuyoruz. Teaming yok, yok yani.
Tabii, tabii. Yani aynen doğru.
<laughs> Arada Ersin Selim Bey'le bana.
<chuckles>
Ersin.
Gel gel.
Gel zırhlı. Kanka çarpma, geçeyim.
Gel hızlı
Geçiyorum. Abi sana çarptı. <laughs>
Ah!
Üçlü combo.
Ya abi ben de düştüm ya.
Üçlü combo. Kanka.
bir ve iki atıyorum arkadaşlar.
Atsana bir ya.
Şov yapıyorum.
Gel gel. Abi ben önden geçeyim, dur. bir ve iki yapıyormuş.
Tamam geç geç aynen.
Beni bir gazlasana kanka.
Ha, Selim abi
O!
Beni bir gazla.
bak.
O! Apollo sen onu bitirirsin.
Bitireceğim onu.
Apollo beş buçuk gitmiyorum.
Kanka. Geç sen. Hadi.
A, ben düştüm ya.
Abi plan iptal. Plan iptal.
<chuckles>
<laughs>
Ya Selim abi bil, bilsem adamı indirirdim ya.
Ben düştüm ya.
Bilsem ki.
Ya şu minnak arabaya hiç kıymıyor şey yapıyorsunuz değil mi? Yani kıyıyorsun.
Kanka senin en sevdiğin ikinci araba o değil mi? İlk Golf.
Evet, evet.
<laughs> Aynen ha.
Bayı
Selim abiye golf verin.
Abi aşağı düştü.
Nasıl
Harbi mi?
Nasıl ya?
düştün lan?
Yok yani araba değişince düştüm. <laughs> Sıkıntı yok.
Ha.
Ha. Ya.
Ha Ersin gel.
Selim abi tutarsın abi.
Kanka geçeyim ben. Kanka ben, ben, ben. Bu ben, ben, ben.
Abi sende sende.
Kanka tutarsa rampa alacak, bu arabayla geçmesin.
Ben, ben. Lan! Oğlum ne rampası? Rampa yok ki.
Rampa kamyon var. Abi Ersin düşüyor.
Lan rampa kamyonu geçtim ya.
Ersin dur lan. Sen geçmemişsindir kanka. Lan oğlum bir çekil.
Kanka az önce geçtim ya ben.
Lan hain.
Evet evet rampayı geçti.
<chuckles>
Abi Selim Bey'e yol vereceğiz. Ersin çekil.
Tamam ben veririm ya.
Tamam. Tamam. Gel gel.
Helal sana be.
Helal mi? Geliyorum.
Ersin baba.
Selim
<laughs>
Ersin baba geçiyorum.
abi geç. Abim. Abim geç abim.
Cansın, cansın.
Eyvallah. Ah be.
Aa kanka. Rampa kamyon mu? Selim Bey tabii ki kral.
Lan rampa kamyonu geçtim ya.
Rampa.
Oo.
Lan geçti adam ne istiyorsun?
Kanka rampa kamyon. <laughs>
Geç Ersin geç. <chuckles>
Oo.
Selim abi Apo'nun dönüşünü beklemen lazım.
Geç geç. Onu yapıştır abi.
Onu derken kanka.
Apollo'yu.
Teaming.
<laughs> Oo.
Teaming döndü kanka. <chuckles>
Kanka bizim teamingimiz dönüşümlü arkadaşlar.
<laughs>
Tek ta- Gel gel.
Evet.
Gel.
Gel.
A- Abi birinci oldu bu fitne.
Birinciyim. Apo'ya tur bindiriyorum.
Lan yürü git oğlum, birinciydim ben. Ne ara geldin?
Kanka senin birinci olman sıkıntı.
Çabuk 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 çabuk.
Selim abi arka, arkanda arkanda arkanda.
Selim Bey buyur. Selim Bey var şu an kendi yolunda kanka, bize bakmıyor.
Oo, ben kaçıyorum.
Abi rüzgarımı alıyor.
Kanka rüzgar rüzgar rüzgar.
Aynen.
Rüzgar Apo rüzgar.
Hayır ya, çekil.
<clears throat>
Rüzgar rüzgar.
Rüzgar yasak kanka.
Apo bir gram rüzgar vermedim. Bu ne saçmalık ya. O araç gitmiyor mu?
Tamam. Kim o?
Lan.
Selim abi geliyor geliyor geliyor.
Aha tamam tamam düştü düştü.
Lan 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 çabuk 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 çabuk.
<laughs> Ben de orada düştüm işte kanka.
Haydi bakalım.
Oo.
Çabuk. Ne aldınız lan?
Ya abi finish finish.
Çabuk çabuk kanka, sıkıntı yok.
Selim abi.
Yok ya, finish değil.
Finish mi?
Yok yok harbi.
Finish.
Harbi değil kanka.
Arkanda abi.
Abi bu ispiyonluyor.
Finish mi?
Değil değil.
Selim abi senin yakıt bitiyor ha.
Olsa söylerim.
Yavaşlıyorsun.
<laughs>
Yakıt, evet evet yakıt bitti şu an.
Yakıtın yavaş. <laughs>
Abi fren çalışmıyor.
<chuckles>
Dur. <laughs>
Hadi.
Oy Selim abinin aldığı araca bak.
Kaç kaç oğlum, yolu kapatırsa biteriz Ersin.
Ya finish'e gidiyor ya.
Ya ne finişi abi, milli yalan ekibin ya.
Selim abi yemin
Finişe gidiyor.
Dönüşte abi, dönüşte finish. Dönüş finish.
Abi değil.
Finish mi?
İnanma.
Aynen sana doğru gelirken.
Tamam baba. Benim kamyon yavaş gidiyormuş ya.
Ben... Ha, ha, bakayım kameradan.
<laughs> Abi evet evet o kamyonda sorun var.
Evet şu an kameradan belli oluyor kanka. <laughs>
<laughs> O kamyonda büyük sorun var ya.
Gel gel.
Evet evet. Bunun böyle yani vites kutusu falan bozulmuş.
Lan ne yaptım?
Abi Apo nereye gidiyor?
Abi dur dur geliyorum, vurma abi.
Selim abi sağdan gidiyorum. Sağdan gidiyorum abi.
Abi vurma vurma.
Ha sen misin? Tamam.
Eyvallah.
Lan nasıl o? Abi!
<laughs>
<laughs>
Apo.
Ersin sen dönmeyeceksin mi? Gel.
Seviyorum.
Lan nasıl ya?
Aa!
Finish değil miydi?
Kanka Selim abideki araç.
Nasıl ya? Tur mu bindirdim?
Yok da yani o öyle bir tur değildir bu ya.
Ee?
<laughs> Başka bir türlü turdur.
<laughs>
Kanka attım aşağı.
<chuckles>
Senin için Selim Bey.
Ya ne benim için.
O. Helalsin.
Ersin gitme Ersin.
Selim abi geç.
Bu kim? Bu kim?
Bu Apo. Öndeki Apo abi.
Kanka Ersin geliyor, Ersin geliyor, Ersin geliyor, Ersin geliyor, Ersin geliyor, Ersin geliyor.
Apo Apo abi Apo Apo.
Ersin. Buyur kanka.
Iıı.
Abi fitne yandan gitti.
<chuckles> Lan
Tut tut tut.
Ulan nasıl kaçtı ya?
tamam.
<laughs> Kaçış.
<laughs> Ben geçeceğim diye.
Öyle bir şey yok ya.
Ersin dur. Abi ne zorladı beni ya.
Kanka X, kanka X'e bassana.
Basayım.
Arkadan meyve at meyve atıyor bak X'e bas.
Tamam. At bakayım sen. Nasıl atıyorsun?
Görmüyor musun bak bende?
<chuckles>
Yo gözükmedi kanka.
Abi finish.
Lan nasıl finish? Dönüş mü?
Evet.
Değil değil abi, sallıyor.
Ramp.
Vallahi ben söz finish'e diyeceğim.
Bak biri, birinci oldu.
Onlar ne? Ay!
<laughs>
Rampa!
Oo Selim abi birinci oldu ya.
Rampa papa. <laughs>
Evet evet birinciyim ben.
Oha! Oradan düştü abi. <laughs> Abi bu Apo var ya, bu Apo'yu bitirmemiz lazım. Sana çok oynuyor Selim abi.
Evet ya.
Abi bak fitness senin önünü açtı.
Selim abi geldi.
Kanka.
Lan! Son anda be.
Aynı performansı bekliyorum Selim Bey.
Geliyorum.
Selim arkamdan geliyor.
Geliyorum.
Benim daha çok yolum var ya. Hain Apo.
Yok ya adam bayağı uzaktaymış ya.
Dönüşte var ya.
Kanka.
Apo'yu bir tutsam.
Tamam gel bir tut. Gel gel.
Ne o?
Ne o? Ah!
<laughs> Kaçtı.
Abi!
Kaç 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 kaç.
Çarpamadım. Ah! Selim abi!
O ne?
Gel gel gel.
Apo sen
Selim.
Apollo. A!
Aha düştü. Oha abi.
Ne?
Ne öyle geliyorsun, aklımız gitti ya.
<chuckles>
Selim abi düşüremedin.
Gel gel Ersin.
Vallahi düşüremedim ya.
Bizi bitirdin abi. Adamın aldığı araca bak.
Tamam, kim geliyor? Oy.
Abi Apo geliyor
Tamam
Ya hayır
ha.
düşüreceğim.
ya, geçti.
Düşüreceğim.
Kanka beraberiz. Beraber yürüdük biz bu yollarda.
Allah! Oo!
A! A, uzaydayım.
Apo taklaya geldi. Finish'e gidiyorum.
Beraber ıslanmıştık Selim Bey.
Yok şaka yaptım.
Düştün mü sen de?
Şu an finish değil ama
Lan ben hâlâ havadayım.
Kanka düştüm.
gönderiyorum.
Lan nasıl havadasın?
Havadayım
Respawn adam araba değişiyor.
Havada mısın?
ben.
Abi respawn at, respawn at. Apo geliyor.
Oha daha yeni düştü lan. <laughs> Ersin ya. Abi vurdu.
A!
Helal sana takla king oyun.
Lan! Apollo sen değil miydin o?
Lan ne demek, ben
<chuckles>
Sorun yok, sorun yok.
burada ne diyorum?
Tamam ben geri geldim.
Dalga geçti.
Selim abi geliyor. Apo geliyor şimdi.
Ya Ersin sus.
Apo bak minnak araç. Bak bak. Apo bak. Apo bak yap. Apo. <laughs> Abi.
Abi bir niyeti bozdum, kovalıyorum.
<chuckles>
Gel buraya gel. Buraya gel lan.
Vay vay.
Selim abi. Selim abi.
A, dur dur dur.
Hayır.
<laughs> Niyeti bozdum, kovalıyorum.
Dur kamyonla geleceğim.
Ya.
Düştün mü?
Kanka. Ulan.
Lan çabuk.
Arkadaşlar konuşamıyorum. Niyeti bozdum, kovaladım.
Ya hain Apo
Düştün mü?
<laughs> Düşürdüm kanka.
düştü ya.
Oha! Oradan.
Apo sağdan gidelim. Apo sağdan gidelim.
Tamam gel gel. Ersin sağ Ersin. Lan. Tamam.
<laughs> Git artık git ha. <laughs> Selim abi. Yolumu kapatıyor arkadan vursana.
Lan dur. Abi.
<laughs>
<laughs> Aa ben de düşüyorum.
Lan düştüm ya. Neyse ki buradan respawn
Selim abi.
<laughs>
atıyor.
<laughs>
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 Oo Selim Bey göz kırptı.
<chuckles>
Bir dakika arkadaşlar kameraya bakın. Selim. Şş, göz kırp, göz kırp kanka.
Minnak Ersin. <laughs> Kanka rampa var bende.
Ya yine düştüm ya.
Onu ne yapacaksın?
Buyur kanka.
Oo sen bittin Apo.
Yollar senin kankacığım.
<chuckles>
Kanka buyur. Takla King oyun.
Selim abi diyeceksin.
Eee, o kaçtı.
Abi niye vurmadın?
Lan ya. Kaçtı Apollo.
Oy Apo nasıl kurtuldum gördün mü?
Abi düşmedi ya. Bir dakika respawn
Bu
Nasıl
atmam lazım.
bilinçli.
ya?
Bilinçli hareket Apo.
Yapacak bir şey yok.
At at
Tamam gel.
Finish.
respawn at. Respawn at.
Selim abi beni korusana ya Selim abi.
Koruyacak.
Tamam.
Abi çekil, bu iş benim işim. Abi benim hesaplaşmam.
<chuckles> Tamam çekiliyorum.
Çekil. Geliyorum arkandan.
Çekiliyorum. Çekiliyorum.
Abi Ersin de benim aramda oğlum. <laughs> Minnak.
Tamam. Tamam yapıştı
Abi
Selim abi
baba.
bu dur lan.
geri geliyor.
<laughs> Oğlum niye Selim Bey şikayet ediyorsun?
<chuckles>
İspiyoncu.
Apollo sen ne kadar tur bindirdin bana, hâlâ üçüncüyüm.
Kanka Ersin'i düşün sen.
<laughs> Aa düştüm abi.
<laughs> Selim Bey araban ne?
Abi düşüreceğim onu.
Beni mi?
Düşürsün abi. Sen de abi.
Yo yo seni değil. Seni değil lan
Bu kim
Selim abi sen
Ersin.
lan? Önden gelen kim?
de sen de sen de. O benim.
Ben ben.
Tamam.
Ben ben. O helalsin. <laughs> Kanka oy helal sana.
Aa,
Kanka ben de rampa kamyon aldım. Ersin'i düşüreceğim.
Oo. Tamam. O zaman kanka nöbeti sana devrediyorum.
Tamam kanka.
Lan!
Ersin.
Düştüm.
Geliyor geliyor.
Nerede?
Yo yo geliyor tamam. Kanka önden o geliyor.
Tamam.
Kanka ben minnakı düşüreyim mi ya? Kanka ben geçiyorum.
Selim abi finish'e gidiyor.
Aa, hayır ya.
<laughs>
Bir dakika lan Selim Bey yetişti.
<laughs> Öyle bir şey gitmek yok.
Ersin.
Öyle bir
Gelsin gelsin Selim abiyle beraber yapalım.
Gelsin oğlum Selim abi abimiz.
yok.
Ersin. <laughs> Ersin.
Ya Selim abi adamı birinci yaptı.
Oo finish. Finish.
<chuckles> Nasıl?
Lan finish'i söylemiyormuş.
Finish'e gidiyor.
Kanka. İkinci ol Selim Bey gel gel finish burası.
Lan nasıl finish?
Kanka onu bir aşağı at bir dakika.
İkinci mi? Ben ikinciyim.
Hadi gel.
Apollo Ersin D N F. D N F. Ersin D N F. <chuckles>
Ama bir şey söyleyeyim mi? Arkadaşlar Ersin harbi çok uğraştık ama başka yol yok. Birinciye oynanılır.
Ersin Bey başarı hikayenizi başarı
Lan bir dakika. Ah!
Ne oldu?
Kanka gitme aşağı Selim gel gel aşağı düşmüştüm. Allah'tan burada başlardık kanka var ya fail oluyordum.
Ulan ya.
Ya Selim abiye bak hemen döndü
<chuckles>
Winner.
ya.
<chuckles>
<laughs> Bu arada D N F kim ya
<laughs>
Ersin Bey hikâye
üçüncü?
Nasıl D N F oluyorum ya? Saniye yok mu?
Kanka D N F.
Birincilikten D N F'liğe.
<laughs>
<chuckles>
Bu arada ekip elinize sağlık.
Ersin Yekin Bey, başarı hikayenizi alalım.
Ersin evet seninle çok
<chuckles>
Hikayemi anlatayım.
uğraştık çünkü birinci sendin kanka.
Selim abi Apollo'yu birinci yaptı arkadaşlar.
Kasıt yok arkadaşlar. Burada kasıt yok.
<chuckles>
Kim birinciyse onun üstüne oynadık ama D N F yazıyor kanka Ersin'de.
Oy, saniye vermedi.
Evet saniye vermediler ya.
Ah be Ersin ya.
Otomatik D N F.
Arkadaşlar biz buradan map'e like attık.
Anında D N F.
Siz de video like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ekipte de bomba videolarımız var. Yine hem Takla King oyunda hem Ersin Yekin Gaming'de, orada da sizleri bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.